Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sensör okuma uygulaması ikinci uygulamamızda dashboard'u nasıl tasarladık? Şimdi onu anlatacağım. Burada farklı bir şeyler anlatacağız size ilk uygulamadan farklı olarak. Bakın, dashboards'a girdim. Buradan artı new dashboard tıklıyorum. Ve buradan şimdi size yeni bir şey söyleyeceğiz. Zaten yeni bir şey söylemesek farklı bir video çekme gereği duymam. Bakın, burada add kısmında Add'den widget'lara giriyoruz. Widget'larda biz daha önceki uygulamamızda bir tane widget kullanmıştık. Burada iki tane kullanacağız arkadaşlar. Mesela gauge kullanacağım sıcaklık için. Buradan değerlerini ayarlıyorum. Ben burada 0-70 derece olarak mesela ayarladım DHT11 için. Daha sonra link variable deyip değişkenimizle tanımlayacağız. Değişkenimizle bağlayacağız. Dilerseniz orayı açayım. Buradan bu şekilde Gauge'a girdik. Bakın, şu ekran görüntülerini kaydetmiştim. Bakın, Gauge'u seçtim. Buradan sıcaklık aralığımı 0-100 değil 0-70 olarak değiştirdim. Link variable dedim. Değişkenimi sıcaklık float türünde tipinde sıcaklık değişkeniyle bağladım. Bunu gauge widget'ını ve 0-100 aralığında veya 70 aralığında sıcaklığı gösterecek şekilde bu widget'ı tasarladım. Ve bu şekilde görünüyor web arayüzünde. Daha sonra bu yine add'in içerisine girip bir widget daha, bu sefer percentage nem için yüzde olarak değerleri gösteren percentage widget'ını aldım. Bunu bir değişkenle, hangi değişkenle bağlıyorum? Float türünde nem değişkeniyle bağlayıp onu da bu şekilde tasarladım. Gauge ve percentage widget'larını, yani benim dashboard'umda, kullanıcı arayüzümde iki widget olacak şekilde tasarladım. Burada püf nokta her bir widget'ın bir değişkenle bağlanması, farklı değişkenleri göstermesi. Yani sizin dashboard'unuzda, kullanıcı arayüzünüzde birden fazla widget olabilir arkadaşlar. Burada aslında anlatmak istediğimiz şey o. Anlatmak istediğim asıl şey bu. Evet, dashboard tasarımımız bu kadar. Bu dashboard'umuzun, yani kullanıcı arayüzümüzün nasıl çalıştığını, yani çalışma videosunu hareketli olarak çalışma videosunu ben çektim. Bu anlatımın sonuna ekleyeceğim. Oradan hem mobilde hem de webde, yani hem web arayüzü hem mobil arayüzü olarak göreceksiniz. Hem webde masaüstü uygulaması olarak nasıl gözüküyor, mobilde mobil uygulama olarak, mobil arayüzü olarak daha doğrusu nasıl gözüküyor? Bunların hepsini göreceksiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Dashboard konusuna daha önceki uygulamada da değindiğimiz için Hani çok fazla onun üzerinde durmadım. Burada dashboard'da birden fazla widget kullanabileceğinizi burada göstermiş oldum. Eminim ki bu aklınıza takılan bir konudur. Evet. Umarım faydalı olmuştur. Bu video başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.